Bugün sizlerle beraber P E S iki bin yirmi üç oynuyoruz. Ee, P E S iki bin yirmi üçten iki bin yirmi üçü ben önceden bayağı bir oynadım. Ee, o yüzden de e, sizlere ilk videom bu kanaldaki, inşallah yüz bin abone, bir milyon, on milyon, yüz milyon bize nasip olur arkadaşlar. Ee, şimdi girelim. Bu arada lütfen bu video Ronaldo'nun numarası yedi yüz bin like, yedi yüz bin izlenme, her şey olur. Hemen buradan maç, etkinlikler, Liga B otuz bin, Beşiktaş. Evet, her zaman Beşiktaş. Ha, arkadaşlar ben bu takımı bir sıfır yenmiştim. Kene kaşınmışlar gelmişler. Kadromuz böyle. Yani çok oynamadım. Zaten çok da maç yapmıyorum. Bu arada yüzümü yüz milyon abonede göstereceğim. Onlar başladı. Biz Ronaldo'yla alalım. Şöyle Abubakar. Mertens koşar mı oraya? Koşamadı. Arkadaşlar bu arada herkes isterse, yani yorumlarda isterseniz takım direkt Beşiktaş oyuncularıyla kurabilirim zaten. İsterseniz Galatasaray kurabilirim ama onun için takım logomu değiştiremiyorum. Ee, ama Beşiktaş oyuncuların hepsini alabilirim, merak etmeyin. Ee, ben de zaten Beşiktaş'ın teknik direktörü de var. Hatta inanmayanlar için de göstereyim. Hmm, menajer ben bulamadım ama birazdan göstereceğim. Şu maçı bir bitirelim. İnşallah yeneriz. Ee, ben yedi sıfır yaptığım da oldu. Ronaldo altı gol attığım da oldu. Hmm, şu anda zaten öyle bir challenge'ımız da yok. Evet, Ronaldo'yu da attık.
Benim için gol önemli değil bu arada, herkese söyleyeyim. Ben sadece eğlencesine oynuyorum. Sizlere de video üretmek için oynuyorum. Ben, ben bunlar için oynuyorum arkadaşlar. Yani benim başka bir amacım yok. Zaten neyse, yorumlarda yaşım paylaşırım. Daha paylaşmıyorum.
Döner söyleyeceğim sana.
Arkadaşlar iki dakika tuvalete gideceğim. Gittim. İnşallah yemeyiz. Evet. Kaleye Donnarumma'ya geçirebilirim her an yersek bir tane bile gol. Belki geçiririm yani, o da garanti değil. Çünkü Donnarumma'mız da var bizim. Almıştık. Hatta inanmayan için de göstereyim. Oyun planı bakın. Do Donnarumma seksen ikilik. Neyse. Bu da onu Van Dijk. Arkadaşlar benim çok sevdiğim bir oyuncu var. Neymar, Messi. Bu arada Goat'ın kim diye sorarsanız diye hemen söyleyeyim. Ronaldo. Zaten Ronaldo'ydu. O yüzden aldım takımıma. Ne? Hocam ne alaka? Sarı kart yersem valla ağlarım. Çünkü sarı yedik mi? Yemedik. Tamam arkadaşlar, sarı yememişiz. Kadromu sevmeyenler olabilir. O zaman abone de olmayın, like da atmayın, yorum da yapmayın. Ha, bu arada sizden like istemiyorum. Gönlünüzden koparsa bak. Bak ben demiştim başta zaten, benim için para önemli değil, like önemli değil, abone önemli değil. Bildirim sadece benim videolarımı izleyin. Bana destek olun. Ee, ben sadece bunları istiyorum bakın. Eğlencesine oynuyorum dediğim gibi. Ee, en sevdiğim YouTuber ben diyormuşum. Enes Batur. Lütfen diğer oyun, e, YouTuber'ları sevenler beni linçlemesin abi. Abi ben küçüklüğümden beri Enes Batur izliyorum. Ama e, yani iki bin yirmi ikiden sonra şu anda Han Kanal arkadaşlar. Sonra Enes diyordum. <coughs> E, <coughs> ismi Delimine geliyor, sonra Enes Batur geliyor. Doğukan Adal da ondan sonra da Doğukan Adal. Adal'ı çok bilmeyenler için <laughs> iki şut, iki şut atmışız kaleye. İkisi de gol. Ay bir ikisi de biri gol yemiş.
Cristiano. Brrr, dop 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 yes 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 demiş. W W W W. Haydi Ronaldo. Musaka. Thank you, thank you, thank you. Arkadaşlar bir de seviniyorlar. bir sıfır bitebilirim. Önemli değil dedim. Aboubakar çok güzel. Yok eder de orada da. Herhalde bugün Abu, Aboubakar modunda değil. Şimdi sizlerle transfer yapacağım zaten. Çok aslında transfer yapmayacağım. E, çünkü ben şey alacağım, Neymar'ı. Neymar'ı alacağım için de transfer yapamam. Neymar dört yüz elli bin. Biliyorsunuz. Evet. Benim yüz seksenim var. David Bell kullanıyormuş. Fernando Muslera kullan. Ronaldo yok eder mi orada? O da. Ah olmadı ya. Ha, bu arada Real Madrid Barça maçları yapabilirim. Ama Real Madrid iki bin yirmi üç ama Real Madrid'in farklı. Toto Süper Lig maçları nasıl yapılıyor onları bilmiyorum. Ee, bakıyorum Avrupa'yı seçiyorum. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar ama şuradan hop arkaya döndüm. Bakacağız şimdi. Şu maç bitsin. Zaten altmış altıncı dakika. Kim oradan? Oraya geç. Oraya gel vereceğim diyorum. Kim lan o? Aboubakar var. Aboubakar mal mısın kardeşim ya? Ama ayıp sana be. Ayıp Aboubakar. Abu, ayıp yani. Ayıp kardeşim, ayıp. Oğlum nereye veriyorsun? Icardi. Kerem'e verdin ya yanlışlıkla. Biraz su yaptıralım Ronaldo'ya. Hadi. Nasıl faul ya? Nasıl ya? Bak orada alıyor. Abi ya kapatacağım video ha. Sinirleniyorum ya. Ya sabır. Hmm, bir de bana dalga geçiyor.
Burada yok eder misin oradan kardeşim? Hadi. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ya sabır. Ya sabır. Kerem aldırdın ya. Bak Gezal alırsın. Oğlum Sergio Ramos sen. Sen net alırsın bu arada. Ya almasan daha iyiydi zaten. Ona bas verecek. Al işte. Al. Ha, yemedik lan. Bekle. Atacağız gibi gözüküyor. Evet, Ronaldo'ya bir attıramadım. bir sıfır. Bu takım zaten önceden de bir sıfır yenmiştim. Artı üç verdi. Gareth Bale. Oğlum adam çıkartmıyor be. Gareth Bale fena savunma yapacak. Bak şimdi izleyin. Ve yap yersek var ya ağlarım eminim. Artı üçte Fernando. Beyler maç bitiyor ya. Bitti. bir sıfır. Önceden de bir sıfır yenmiştim. Hı. Ay Ronaldo şey yapacak büyük ihtimal. Real Madrid'de yaptığını yapacak mı? Bakalım. Ha yap yapmadı. Ay yanlış yaptık. Ben de maçlarımı gösterecektim. Bakın bir sıfır yenmiştim. <laughs> Amerika'yı beş sıfır yenmiştim. Sonra e, gene aynı takımı bir sıfır yendim. Sonra bu takımı dört sıfır yendim. Şurada yani burada diğer maçlarım var. Kore'yi yedi bir yendim. A B D'yi üç bir. Kore'yi gene yedi sıfır. Kamerun'u üç sıfır yenildim. Gana'da sıfır sıfır bitti. Kanada'yı da bir sıfır da. Kamerun arkadaşlar ben normalde sıfır sıfır bitirmiştim. Oyun üç sıfır yazdım. Niye? Şimdi ben yalan at bakayım derseniz bu son maçım arkadaşlar ilk videoma göre.
Ahmet tamam geliyorum bekle. Ahmet haha. Ahmet kim? Mahrez. Çok komik. Doruk bir sana bir. Messi bir Ronaldo bir Ronaldo. Sırbistan mı? Öldük. Net öldük bu arada. Sırbistan değil mi? Eyvah. Karşıda Ronaldo var hocam. Hocam, hocam, hocam ne oluyor? Adamın kadroya bakabilir miyim? Adamın kadrosuna. <laughs> Lütfen. Pika mı lan o? Oğlum adam adam orta sahaya alsanız var ya bizi gebertir. Hmm, net gebertir bu arada. O brrr, dop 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 yes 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 W W W W yes yes yes. Vurdun Abu Bakar. Mertens Mertens Mertens. Cristiano Ronaldo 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 Ronaldo. Gel gel gel. Su geliyor. Su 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 su. Su. Arkadaşlar e, bu maçı bitireceğim. Görüşürüz. Bye bye. Elokami de zarda. Elokami de tek.